Ee, bundan sonra Allah dilediğinin tövbesini kabul eder. Allah gafurdur, rahimdir. Tamam, artık bu yıldan sonra müşrikleri mescidi harama yaklaştırmayın kesinlikle. Ey iman eden kimseler, muhakkak ki Allah'a şirk koşan müşrikler pis insanlardır. Velev ki yoksulluktan korkarsanız bilin ki Allah dilerse lütfundan sizi zenginleştirir. Bilen Allah'tır, sınırsız bilgi sahibi. Odur elbette ki hüküm ve hikmet sahibi Odur. Evvelce kendilerine ne kitap verilenlerden Allah'a ve ahiret gününe inanmayanlar tanımazlar haramı ki Allah ve Resulünün haram kıldığını, hak dini kabul etmeyenler elleriyle ve küçük düşerek cizyeyi verinceye kadar savaşılacak olan kimselerdir. Ve Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğlu, Hristiyanlar da Mesih Allah'ın oğludur dediler. Bu söz onların ağızlarından uydurdukları sözlerdir. Onlar önceki inkarcıları taklit ederler. E Allah onları kahretsin. Nasıl da haktan uzaklaşıp batıla doğru dönüyorlar. Tek olan Allah yerine hahamlarını, rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rab tanıdılar. Emredildikleri şey oysa tek olan ilaha kulluk ve ibadetti, başka şeyle emrolunmadılar. Varlık olarak Allah'tan başka ilah yoktur o. O bütün şirk koştuklarından yücedir.